Koronavirüs değil, zararlı gıdalar mı yoğun bakıma neden oluyor? Grip ve nezle geçirmek koronavirüsü hafif atlatmayı mı sağlıyor?
Koronavirüs enfeksiyonunun sinir sistemiyle alakalı çok çeşitli belirtileri var.
Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta ezber bozan açıklamalarla geliyor. Bir çikolata deyip geçenler, su içsem yarıyor diyenler, Doktor Fevzi Özgönül'ün tarifleriyle incelecek, hafifleyeceksiniz.
Hiçbir zaman o fazlalıkları, o dolgu maddesini vücuda yedirmeye çalışmayın.
İstanbul'u fırtına vurdu. Kar geri geliyor. N T V meteoroloji uzmanı Dilek Çalışkan son gelişmeleri canlı yayında anlatacak. Tarlabaşı The Sessions grubundan canlı müzik ziyafeti.
Ah Süreyya, ah Süreyya, kimse bunu bilmez ah Süreyya.
Miraç Şef'ten kış aylarının şifası kara lahana çorbası tarifi. Sakın kaçırmayın. Yarın Demet ve Alişan'la sabah sabahta.